Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Tembih. İşaret'ül İcaz tefsiri eski Harbi Umumi'nin birinci senesinde cephe-i harpte me'hazsiz bir kitap mevcut olmadığı halde telif edilmiştir. Harp zamanının zaruretinden başka dört sebebe binaen gayet muhtasar ve icazlı bir tarzda yazılmış, Fatiha ve Nısfı evvel daha mücmel, daha muhtasar kalmıştır. Evvela o zaman izaha müsaade edilmiyordu. Eski Said icazlı ve kısa tabiratla İfade-i Meram diyordu. Saniyen gayet zeki olan kendi talebelerinin derece-i fehimlerini düşünüyordu, başkalarının anlamalarını düşünmüyordu. Salisen eski Said en dakik ve en ince olan Nazm-ı Kur'an'daki icazlı olan icazı beyan ettiği için kısa ve ince düşmüştür. Fakat şimdi ise yeni Said nazarıyla mütalaa ettim. El-Hak eski Said'in bütün hatiyatıyla beraber şu tefsirdeki tetkikatı aliyesi onun bir şaheseridir. Yazıldığı vakit daima şehit olmaya hazırlandığı için halis bir niyetle ve belagatın kanunlarına ve ulûm-u Arabiye'nin düsturlarına tatbik ederek yazdığı için hiçbirini cerh edemedim. Belki Cenab-ı Hak bu eseri ona kefaret-i zunup yapacak ve bu tefsiri de tam anlayacak adamlar yetiştirecek inşallah. Eğer birinci Harbi Umumi gibi maniler olmasaydı tefsirin şu birinci cildi icaz vucuhundan olan icaz-ı nazmiyi beyan ettiği gibi diğer cüzler ve mektuplarda müteferrik hakaiki tefsiriyi içine alsaydı Kur'an-ı Mucizül Beyan'a güzel bir tefsiri cami olurdu. Belki inşallah şu cüzü tefsir ve 66 adet belki 130 adet sözler ve mektubat risaleleriyle beraber mehaz olursa ileride bahtiyar bir heyet öyle bir tefsiri Kur'an'ı yazsın inşallah. Said-i Nursi. Bu harika tefsirde münafıklar hakkında olan 13 ayet ile muannit kafirler için olan iki ayetin izahat ve tafsilatının içinde bazı çok münasebatı, belagatı çoklar anlamayacak ve istifade etmeyecek ehemmiyetsiz nüktelerinin zikredilmesinin sırrı ve diğer ayetlerdeki tahkike ve izaha muhalif olarak mahiyeti küfriyenin tafsilatına ve ehli nifakın temessük ettikleri şüphelerine pek az temas edilmesinin hikmeti ve yalnız elfaz-ı Kur'aniyenin ince ince işaret ve delaletlerinin ehemmiyetle beyan edilmesinin sebebi üç nüktedir. Birinci nükte, bidayeti zuhur İslamiyet'te muannet ve kitapsız kafirlerin ve nifaka giren eski dinlerin münafıkları gibi aynen bu zamanı ahirde bir naziresi çıkacağını dersi Kur'an'dan gelen bir sünuhat ile eski Said hissetmiş. Münafıklar hakkındaki ayetleri izah ile en ince nükteleri beyan etmiş. Fakat mütalacıların zihnini bulandırmamak için mahiyeti mesleklerini ve isnat noktalarını mücmel bırakmış, izah etmemiş. Zaten Risale-i Nur'un mesleği odur ki zihinlerde bir iz bırakmamak için sair ulemaya muhalif olarak muarızların şüphelerini zikretmeden öyle bir cevap verir ki daha vehim ve vesveseye yer kalmaz. Eski Said bu tefsirde Risale-i Nur gibi zihinleri bulandırmamak için yalnız belagat noktasında lafzın delaletine ve işaretine ehemmiyet vermiş. İkinci nükte, Madem Kur'an-ı Hakim'in her harfinin okunmasıyla öyle bir kıymeti olur ki bir harf 10, 100, bin ve binler sevabı ve baki meyve-i uhrevi verecek mahiyettedir. Elbette eski Said'in bu tefsirinde bir saç gibi, bir zerre gibi Kur'an'ın kelimatına temas eden nükteleri izah etmesi israf değil, ehemmiyetsiz değil, belki göz kapaklarının kirpikleri ve belki göz bebeğinin zerreleri gibi kıymetli olduğunu hissetmiş ki o dehşetli harp içinde bu incecik saç gibi münasebetleri yazmaktan ve düşünmekten avcı hattında düşman gülleleri onu şaşırtmamış, ondan vazgeçirmemiş. Haşiye 2. Acaba böyle bir adam hiç mümkün müdür ki dini siyasete dünyaya alet etsin? Bu ithamı yapanların ne derece adaletten hariç bir zulüm ettikleri anlaşılır. Nur talebelerinden Zübeyir Bayram. Üçüncü nükte. Türkçe tercümesi Arapçadaki cezalet, belagat, harika kıymetini muhafaza edememiş, bazen de muhtasar gitmiş. İnşallah Arabi tefsir bu tercümenin ahirinde bir mani olmazsa neşredilecek tercümedeki noksanlarını izale edecek. Fakat Arabi tefsirde tevafukun envaından çok harikalar vardır. Beşer ihtiyarı karışmamıştır. Onun için o matbuun aynı tarzında imkanı varsa mümkün olduğu kadar çalışmak lazımdır ki alameti makbuliyet olan o harikalar kaybolmasın. Said-i Nursi. Ve bihi nesta'in. 40 sene evvel Harbi Umumi'de cephede avcı hattında bazen at üstünde telif edilen bu İşaret'ül İcaz tefsirinin bir kısmını üstadımızdan ders aldık. İlmi belagatı ve kavaid-i Arabiye'yi bilmediğimiz halde aldığımız ders ile bundaki bir sırrı azimi fehmettik ki bu İşaret'ül İcaz tefsiri hakikaten harikadır. Bu tefsir Kur'an'ın vücuh-u icazından yalnız nazmındaki icaz harika bir tarzda göstermesi münasebetiyle dört noktayı beyan ediyoruz. Birincisi, madem Kur'an kelamullah'tır, umum asırlar üzerinde ve arkasında oturan muhtelif tabaka tabaka olarak dizilmiş, bütün nevi beşere hitap ediyor, ders veriyor. Hem bu kainat Halik-i Zülcelal'in kelamı olarak rububiyetin en yüksek mertebesinden çıkıp bu binler muhtelif tabaka muhataplarla konuşuyor, umumunun bütün suallerine ve ihtiyaçlarına cevap veriyor. Elbette manaları külli ve umumidir. Beşer kelamı gibi mahsus bir zamana, muayyen bir taifeye ve cüzi bir manaya inhisar etmiyor. Bütün cin ve insin binler muhtelif tabakada olan efkar ve ukul ve kulüp ve ervahının her birisine lakayt gıdaları veriyor, dağıtıyor. İkincisi, kelam-ı ezeliden gelen ve bütün asırları ve bütün tevaifi nevi beşere muhatap ittihaz eden Kur'an-ı Hakim'in gayet külli manalarının, cevherlerinin sadefi hükmünde olan lafz-ı Kur'an'ı elbette küllidir. Yalnız kıraatinde her bir harfinin 10, 100, bin ve binler ve eyyam-ı mübarekede 30 bine kadar sevap-ı uhrevi ve meyve-i cennet veren hurufu Kur'aniyenin her birinde mevcudiyeti kat'i olan icazın bir kısmını bu tefsirde gördük. Üçüncüsü, Bir şeyin hüsn ve cemali o şeyin mecmuunda görünür. Cüzlere ayrıldığı vakit mecmuunda görünen hüsn ve cemal parçalarında görünmez. O şeyin umumunda tezahür eden nakış ve güzellik her bir kısmında aranmaz. Görünmediği vakit görünmemesi onun sebebi kusuru tevehhüm edilmez. Böyle olmasına rağmen Kur'an-ı Hakim'in sure ve ayetlerinde görünen mucize-i nazım, heyat ve keyfiyat itibarıyla tahlil edildiği vakit başka bir tarzda yine kendini ehli tetkike gösteriyor. İşte bu İşaret'ül İcaz Arabi tefsiri, İcaz-ı Kur'an'ın 7 menbaından bir menbaı olan nazmındaki cezaleti en ince esrarına kadar beyan ve izhar ediyor. Kur'an-ı Hakim'in 10, 100 ve binler ve eyyam-ı mübarekede 30 bine kadar semere-i uhrevi veren hurufatının her birine ait İşaretül İcaz'ın azami ihtimamla onlardaki icazı göstermeye çalışması elbette israf değil, aynı hakikattir. Dördüncüsü, Kur'an-ı Hakim'in kelam-ı ezeliden gelmesi ve bütün asırlardaki bütün tabakatı beşere hitap etmesi sebebiyle manasında bir camiiyet ve külliyeti harika vardır. İnsandaki akıl ve lisan gibi bir anda yalnız bir meseleyi düşünmek ve yalnız bir lafzı söylemek gibi cüz'i değil göz misüllü muhit bir nazara sahip olmak gibi kelam-ı ezeli dahi bütün zamanı ve bütün taife-i insaniyeyi nazara alan bir külliyette bir kelam-ı ilahidir. Elbette onun manası beşer kelamı gibi cüzi bir manaya ve hususi bir maksada münhasır değildir. Bu sebepten bütün tefsirlerde görünen ve sarahat, işaret, remiz, ima, telvih, telmih gibi tabakalarla müfessirinin beyan ettikleri manalar kavaidi Arabiye'ye ve usulü nahve ve usulü dine muhalif olmamak şartıyla o manalar o kelamdan bizzat murattır, maksuttur. Tahiri, Zübeyir, Sungur, Ziya, Ceylan, Bayram. İfadetül Meram. Kur'an-ı Azimüşşan bütün zamanlarda gelip geçen nevi beşerin tabakalarına, milletlerine, fertlerine hitaben, arş-ı âlâdan irad edilen ilahi ve şumullü bir nutuk ve umumi ve Rabbani bir hitabı olduğu gibi bilinmesi bir ferdin veya küçük bir cemaatin iktidarından hariç olan bilhassa bu zamanda dünya maddiyatına ait pek çok fenleri, ilimleri camidir. Bu itibarla zamanca, mekanca, ihtisasça daire-i ihatası pek dar olan bir ferdin fehminden, kariyasından çıkan bir tefsir, bir hakkın Kur'an-ı Azimüşşan'a tefsir olamaz. Çünkü Kur'an'ın hitabına muhatap olan milletlerin, insanların ahval-i ruhiyelerine, maddiyatına ve cami bulunduğu ince fenlere, ilimlere bir fert, vakıf ve sahibi ihtisas olamaz ki ona göre bir tefsir yapılabilsin. Maahaza bir ferdin mesleği, meşrebi, taassuptan hali olamaz ki hakaiki Kur'aniyeyi görsün, bir tarafane beyan etsin, muhafaza ferdin fehminden çıkan bir dava kendisine has olup, Başkası o davanın kabulüne davet edilemez, meğer ki bir nevi icmaın tasdikine mazhar ola. Binaenaleyh Kur'an'ın ince manalarının ve tefsirlerde dağınık bir surette bulunan mehasininin ve zamanın tecrübesiyle fennin keşfi sayesinde tecelli eden hakikatlerinin tespitiyle her biri birkaç fende mütehassıs olmak üzere muhakkikin ulemadan yüksek bir heyetin tetkikatıyla, tahkikatıyla bir tefsirin yapılması lazımdır. Nitekim kanuni hükümlerin tanzim ve ıttıradı bir ferdin fikrinden değil, yüksek bir heyetin nazarı dikkat ve tetkikatından geçmesi lazımdır ki, umumi bir emniyeti ve cumhur-u nasın itimadını kazanmak üzere millete karşı bir kefaleti zımniye husule gelsin ve icma-ı ümmet hücceti elde edebilsin. Evet, Kur'an-ı Azimüşşan'ın müfessiri yüksek bir deha sahibi ve nafiz bir içtihada malik ve bir velayeti kamile haiz bir zat olmalıdır. Bilhassa bu zamanda bu şartlar ancak yüksek ve azim bir heyetin tesanüdüyle, telahhuk efkarından ve ruhlarının tenasübüyle birbirine yardım etmekten ve hürriyeti fikirle taassuptan azade olmakla tam ihlaslarından doğan dahi bir şahsı manevi de bulunur. Ve o şahsı manevi Kur'an'ı tefsir edebilir. Çünkü cüzde bulunmayan külde bulunur kaidesine binaen her fertte bulunmayan bu gibi şartlar heyette bulunur. Böyle bir heyetin zuhurunu çoktan beri bekliyorken hissi kablel vuku kabilinden memleketi yıkıp yakacak büyük bir zelzelenin arifesinde bulunduğumuz zihne geldi. Haşiye. Evet, Van'da Horhor medresemizin damında esnai derste büyük bir zelzelenin gelmekte olduğunu söyledi. Hakikaten söylediği gibi az bir zaman sonra Harbi Umumi başladı. Hamza, Mehmet Şefik, Mehmet Mihri. Bir şey tamamıyla elde edilmediği takdirde tamamıyla terk etmek caiz değildir. Kaidesine binaen acz ve kusurumuzla beraber Kur'an'ın bazı hakikatleriyle nazmındaki icazına dair bazı işaretleri tek başıma kaydetmeye başladım. Fakat 1. Harbi Umumi'nin patlamasıyla Erzurum'un Pasinlerin dağlarına ve derelerine düştük. O kıyametlerde, o dağ ve tepelerde fırsat buldukça kalbime gelenleri birbirine uymayan ifadelerle o dehşetli ve muhtelif hallerde yazıyordum. O zamanlarda o gibi yerlerde müracaat edilecek tefsirlerin, kitapların bulunması mümkün olmadığından yazdıklarım yalnız sunuhat-ı kalbiyemden ibaret kaldı. Şu sunuhatım eğer tefsirlere muvafık ise nurun ala nur, şayet muhalif cihetleri varsa benim kusurlarıma atfedilebilir. Evet, tavsiye muhtaç yerleri vardır fakat hattı harpte büyük bir ihlasla şehitler arasında yazılıp giydirilen o yırtık ibarelerin tebdiline, şehitlerin kan ve elbiselerinin tebdiline cevaz verilmediği gibi cevaz veremedim ve kalbim razı olmadı. Şimdi de razı değildir. Çünkü hakikat ihlas ile baktım, tasih yerini bulamadım. Demek sunuhat-ı Kur'an'ı olduğundan icaz-ı Kur'an'ı onu yanlışlardan himaye etmiş.
Muhahaza kaleme aldığım şu İşaret'ül İcaz adlı eserimi hakiki bir tefsir niyetiyle yapmadım. Ancak ulema-i İslam'dan ehli tahkikin takdirlerine mazhar olduğu takdirde uzak bir istikbalde yapılacak yüksek bir tefsire bir örnek ve bir me'haz olmak üzere o zamanların insanlarına bir yadigar maksadıyla yaptım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.